Çok ilginç yani. Şarp İstiklal Mahkemesi e, savcısı Ahmet Süreyya Özge Evren. Evet. Zaten mahkeme içinde bulunan tek hukukçu da o bildiğim kadarıyla. Yani meşhur 3 Kel Ali'nin Kılıç Ali'nin efendim Alilerin olduğu e, mahkeme. E, savcı da e, Ahmet Süreyya Özge Evren. Evet. E, bir şey diyor çok ileriki yıllarda sanırım son posta yapmıştı. Kendisiyle yapılan bir mülakatta 58 tarihli bir mülakat olsa gerek çok ileri yaşlarında bir şey hala içimde yumruk gibi acıdır diyor. Bir anısını anlatıyor. Hatırasını. Hmm. O da Şark İstiklal Mahkemesi idam emirleri verirken ki mahkemenin tek hukukçu üyesi budur Ahmet Süreyya Özgevren ee, mahkeme önce idamına delillerin bilahare toplanmasına e, şeklinde <laughs> e, karar verebilen bir mahkeme onun için e, bir tane delikanlı getirdiler diyor o röportajında hmm. e, bir Kürt delikanlısı delikanlıyı niye getirdiler ne yapmış ortada hiçbir şey yok diyor ee, sordular diyor işte mahkeme heyetimizden birileri e, delikanlıya. Delikanlı bir tek kelime Türkçe bilmiyor. Mahkemenin verdiği karar şu. Türkçe bilmeyen adam yaşaması gerekmez. Türkçe bilmeyen adamdan ne hayır gelir? Götürün asıl bunu. Aslı. Götürdüler ve astılar. Bu hala içimde bir derttir diyor şimdi adam yani Demek, hala unutmamış, unutmamış vicdanı varmış, vicdanı varmış bunu da, varmış. da itiraf ediyor İtiraf etmediği neler var Allah bilir yani bu o gün yaşanmış şey o gün mü o günde mi kaldı ee, Diyarbakır cezaevinde yaşananlar evet. ben okumaya dayanamıyorum. Altan e, Altan Altantan e, Bey'den ben dinledim. Onun babası babası e, ya ya anlattı. İşler acısı yani işler e, acısı. Yani e, söylenecek bir şey kalmıyor orada. Söz bitiyor. Burada aslında vicdan e, gerçekten de yansızdır. Eğer yanlıysa vicdansızdır. Anlatabiliyor muyum? Burada vicdana hitap etmek lazım. Adama bir e, portre sunuyorsunuz, diyorsunuz ki bu portre e, şunu, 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 şunu şu, şu, şu zulümleri yaptı, şu kötülüğü, şu kötülüğü, şu kötülüğü yaptı, şu tecavüzleri, şu efendim su zulümleri yaptı. yaptı. Bu portre e, Romanya'da yaşadı ve efendim e, Romendi diyorsunuz. O diyor ki vay işte falan vay nokta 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 şu efendim. Bu Rus'tu diyorsunuz. O daha da köpürüyor. Yakışır hasbaya cinsinden. Yok bu portre bu memleketten çıktı. Dediğiniz zaman. Adı da Ahmet'ti, Mehmet'ti, şuydu buydu dediğiniz zaman ip kopuyor. Orada vay gidiyor. <laughs> Bizimkisinin Vicdanı e, küllenir devre dışı devre dışı kalıyor evet yani orada e, bir düğmesi var sanki e, bizin içine girince girince hiç işte, mizan ölçü hiçbir şey kalmıyor vicdan kalmıyor kalmıyor absölsüle yani, gidiyor o, biraz önce bir başka milletten deyince tepki gösteren o şahıs o bizden olduğunda o tepkisi kalmıyor.